Nedir ya?
Söyle, <laughs> söylerim abi sonra.
Başka bir hayvanda alnıma imza atar mısınız demiş.
Öyle mi demiş? Bilmiyorum.
İşte bunları bizden öğreniyorsunuz. Neler yaşadığınızı bizden.
Neler yaşadığınızı bizden öğrenin.
Ee, koyu bir Fenerbahçe taraftarıymış.
Evet, doğrudur.
Onda.
Bravo.
Baba seninle ilgili gelen soruların içinde çok şey var. Beşiktaş'a marş yazacak mı? Beşiktaş'la ilgili ne düşünüyor bu sene?
Şampiyonuz yani.
Wow.
Öyle görünüyor.
Ama şimdi zaten yani çok mantıklı bakacağınız olursa iyi oynayan bir takım sonuçta hak ediyor yani.
Bence de iyi oynuyor.
Aynen.
Geçen programda da konuştuk. Hem teknik direktörü hem kulüp falan, oyuncular oyuncular
Şimdi hani kötü oynasa da şey böyle öylesine şampiyon olacak bir takım durumu yok.
değil.
Aynen.
Hak ederek, hak ederek. Çağlar sen hangi takımı tutuyordun?
Aynen hak eder.
Ben de Fenerliyim.
Fenerbahçe. Çağlar kapalı ve sıcak yerde kalmaktan ve yılandan çok korkarmış. Oyunculuk dışındaki yetenekleri dans, müzik, futbolmuş.
Futbol oynardım abi, evet.
Evet, dans edebiliyor musun gerçekten de? Yani öyle bir durmuyorsun dans eder gibi de.
Abi.
Ha? Hani dans etsek de, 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 desek edip etmeyecekmiş gibi bir duruşun var onun için yani.
<laughs> Ya evet, öyle bir kaba duruşum var hakikaten ama e, çok seviyorum.
Evet, biraz.
Yani edebiliyor muyum bilmiyorum ama çok severim dans etmeyi.
<laughs> yedi yaşında ikinci sınıfta sahneye çıkmış şiir okumak için. Bu bayrak kimin, bu vatan kimin demiş, sonra inmiş ağlayarak. Evet. <laughs> en, en duygulu, peak noktada bırakmışsın yani. Geceleri uyumak için yatak ritüelleri varmış. Nedir abi?
Abi mutlaka bir su olacak, işte kulak tıkaçları falan, böyle ses duymayayım falan diye.
Kulak tıkaçları. Vücudun her tarafını tıkayıp yatıp uyuyorum diyorsun abi.
Evet, ses. <laughs>
Eşine sahneden evlenme teklif etmiş. Nereden evlendi?
Evet.
Nasıl oldu?
Ee, şehir tiyatrolarındaydım o zaman. Şark Dişçisi diye bir oyunun premieri vardı. Premier sonrası e, herkesin ismini ben okumuştum. İşte yönetmenimizin, e, yazarımızın ve diğer teknik ekibin. Ondan sonra mikrofon bendeyken döndüm ve e, benimle evlenir misin diye oradan evlenme teklifi.
Ve yirmi beş aylıkta harika bir evlat da.
Evet. Evet.
Vay be.
Peki ee, bu evlenmeyle ilgili bir iki hayal vardı. Onları ben bir sahneye davet edeyim. E, bugün hayal konuklarından ee, Hasan Baycuman ve Abdullah Çengel. Ha, siz misiniz bunu? Bayağı dibimde oturuyorlarmış. Ya hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Evet, nereden geliyorsun?
İzmir'den geliyorum abi.
Neydi hayalin abicim? Hasan mıydı isim?
Ee, abi hayalim Hasan.
Ha, isim Hasan.
Hasan Baycuman.
Evet, ne iş yapıyorsun?
Hayalim teknik ressamım.
Tamam.
Gazi Üniversitesi mezunuyum.
Tamam.
Abi hayalim...
Nasılsın? İyi, yani iyi gidiyor mu?
<laughs> Senden yaşlıyım abi. <laughs>
Tamam, söyle, hayalini söyle.
Abi ben e, evlendiğimde eşimi balayına götüremedim.
Evet.
O yüzden özür dileyeceğim.
Allah.
E, çocuğum oldu. Bir şey e, alamadım. Bundan dolayı da teşekkür edeceğim.
Hayalin ilk kısmını anladık. Eşinle evlendin, evlen e, balayına gidemedin.
Evet abi.
Ee, onun için e, bir şey söyleyeceksin.
Ee, özür dileyeceğim götüremediğim için.
Özür dileyeceksin. Çocuğuna da hediye alamadın. Onun için de teşekkür edeceğim dedin.
Aynen abi.
O da enteresanmış.
Evet.
Çocuğa teşekkür edeceğim hediye alamadığım için.
Hayır, hanımıma.
Hanımına teşekkür ederim.
Evet, evet.
Peki hadi bakalım o zaman ne istiyorsan söyle. Ha, o kamera seni çekiyor.
Abi ne diyeceğimi unuttum ya. Ne diyeceğimi unuttum.
Ne diyeceğini mi unuttun? Oğlum biraz önceki söylediklerini söylesen zaten oluyor zaten. Aynı şey tekrar.
Hayatım, e, kusura bakma, senin istediğin gibi balayı yaşatamadım sana. Bundan dolayı senden çok çok özür diliyorum. E, bana dünyalar güzeli bir kız evladı verdiğin için sana minnettarım. Çok teşekkür ediyorum.
Helal olsun.
Seni çok seviyorum Yasemin Gürsel Baycuma.
Helal olsun.
Hanım nasıl bir balayı istiyordu?
Abi vallahi baş başa istiyor işte, nasıl olacak abi?
İstersen arkadaş anlatsın çünkü ona doğru. Hanım nasıl balayı? Vallahi abi işte bir şeyler istedi sonradan yapamadık da yani.
Abi bizim hayalimiz e, doğudaydı.
Doğuda.
Doğuda bir balayıydı. Nasip olmadı. Şimdi de e, şey oldu ama.
Doğuda dediğin uzak doğuda mı?
<laughs> Yok abi.
Nerede?
E, Mardin tarafı.
Mardin tarafında evet.
Evet, Mardin Midyat tarafındaydı.
Sonra olmadı diyorsun.
Nasip olmadı. Öyle kaldı abi işte.
Biz Beyaz Show ekibi olarak senin bu öyle bir şey yapacağını biliyorduk zaten yani. Beyaz Show ekibi olarak hafta içinde oturduk, düşündük. Sizi balayına göndermek için buradaki beş konumuzdan para toplayalım dedik. Ee, artık gönüllerinden ne koparsa öyle zannediyorum üzülmüşsünüzdür ve yayın sırasında da bu tepkiye, teklife hayır demeyeceksiniz.
Evet. Evet.
Öyle zannediyorum. Ne kadar verebilirsin Aylin Kontante? Ne kadar verebilirsin?
Tabii, eee, biz onu aramızda
Şaka söylüyorum.
Orada eşim
hallederiz.
Arabada.
hayranınız.
Aramızda.
Eşim hayranı.
Eşiniz hayır. Tamam, ona göre bir para talep ediyor yani.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Seni ben yerine alabilirim. Hanıma da çok çok selamlar.
Merhaba.
Ufaklığa da selamlar.
Merhabalar abi.
Evet, ben seni hatırlıyorum bir yerden. Geçen programa da gelmiştin.
Çok seviyorum abi.
Evet. Beni mi?
Elif'i.
Elif'i.
Kız arkadaşım abi.
E ona sen buradan ilanı aşk etmiştin, şiir okumuştun geçen programda.
Evet.
Ne oldu? Bu sefer niye geldin?
Barışamadık bir türlü.
Efendim?
Barışmak nasip olmadı.
Abi kafaya iyicene mikrofonu kaldırsana sen. Niye bu? Bu konuda niye biz böyleyiz ya? Bunu sabit burada tutuyorsun. Neyi diyorsun? Barışma şeyimiz olmadı. Bunu. Burada.
Hı? Çünkü kol daha işlevsel. Anladın mı? Kalkabiliyor, inebiliyor, gidip gelebiliyor. Evet. Hadi bakalım şimdi bir kere daha deneyelim.
Barışmak nasip olmadı. Beyaz abi.
Barışmak nasip olmadı.
Hı hı.
İzlemedi mi senin söylediğin, okuduğun şiiri de dinlememiş mi?
Dinlemiş.
Dinlemiş, ne oldu? Daha mı kötü oldu iş? Şiiri mi beğenmedi?
Aslında e, pot kırdım.
Ne gibi, ne yaptın?
Aslında yani sürpriz yapacaktım. Unutmuşum dedim ya, aslında unutmadım ben. O anda heyecandan aklımdan. Öyle bir cümle çıktı.
Ef- Efendim? Duymuyor musunuz? Abi ben bile zor duyuyorum ki zaten yani hani... Ben konuyu da anlamadım.
Geç.
Yani ne anlattığını da, ne anlattığını da anlamadım. Yani barışmak nasip olmadı. Ben yok demiştim. O yanlış anlamıştı falan.
Şimdi e, Beyaz abi.
Ha abim benim. Söyle abi.
Burada Bursa'da oturan, Bursa'nın en güzel kızı, hatta Türkiye'nin, hatta Avrupa, Asya'nın, hatta dünyanın, hatta kainatın, evrenin ve hatta Samanyolu Galaksisi'nin en güzel kızı Elif'i, seni çok seviyorum. Seninle
Abi. Kız bu kadar güzelse seni ne yapsın zaten yani hani. Sen... <laughs> Dur dur. Sen... Sen kızı konumlandırdığın yer öyle bir yere konumlandırdın ki sen kendini bitirdin bir anda. Kızı o kadar büyütme. Güzel bir kız de geç git tamam.
o her şey değer. Her şey değer abi. Çok seviyorum Beyaz abi.
Ona göre diyorsun. Bakışlar çünkü öyle. Çok değerli Beyaz abi ona göre abi. Orada ne goy goy. Goy tamam tamam. Tamam tamam. Lan program benim programım.
Evlenirsek
Allah. Allah Allah ya.
abi buradan e,
Seyirci. Ha, efendim abim. Biz istersen çıkalım sen rahat rahat anlat.
evlenirsek şahidimiz olur musun? Nikah şahidimiz.
E, nik evlenirsek nikah şahidiniz olur mu?
Evet.
Oğlum nikah memuru bile olurum. Keşke sen...
Söz mü?
Söz.
Tamam, herkes şahit.
Söz. Hadi bakalım. Ha? Ne yapacaksın? Abim be mikrofon seninle gelsin ya ne olur ya. Evlenme tek, evlenme tek, et abi.
Buradan, evet. Buradan Bursa'daki güzel gözüme sesleniyorum.
Yo yo. Yani
Oy kuzum ya.
yani buradan arabeske bağlayacak yani. Anladın mı? Se sesleniyor. Evet, söyle.
Varsın pespembe hayaller kurmasın. Bizim hayallerimiz gözlerin gibi güzel ve kahverengi olsun. Seni çok seviyorum güzel gözlüm. Benimle bir ömür hayatını birleştirir misin? Benim prensesim, bir öm- ömrüm, hayatım, her şeyim olur musun? Benimle evlenir misin?
O kadar, o kadar inandırıcı, o kadar içten söyledin ki yayınımız bant olmasına rağmen cevap gelmiş. Şu anda <laughs> Duymuş ya. Cevabı da senden bekliyoruz, tamam mı? Bize onu da mutlaka söyle. Alkışlarla yerine alalım hadi. Allah kolaylık versin. Hadi be Çağlar'ım be. Yap bize bir güzellik. Bir ince bir şey. Ha?
Ay.
Al mikrofonu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.